18 Ekim ikinci Python derse devam edelim arkadaşlar. Arguments ve keyword arguments tamamlandığını düşünüyorum ben.
Bitir mi acaba hocam?
Evet. Şimdi yeni bir dosya açıyorum. Kaydediyorum. Konu ismini dosya ismi olarak belirtiyorum arkadaşlar. Diyorum ki scope kapsam, yani global, lokal değişkenler. Vallahi Türkçe İngilizce karışsın istemiyorum hiç ama şöyle yapalım. Global lokal değişkenler Python dosyasını açıyoruz. Evet, başlayalım çalışmaya. Kıymetli arkadaşlar, bakın not düşüyorum hemen. Fonksiyon içinde kullandığımız değişken sadece o fonksiyonda geçerlidir. Yani lokal değişken gibi düşünebilirsiniz bunu, tamam mı? Şimdi global değişken ise onu da şöyle yapalım. Kısa notlar alıyorum biliyorsunuz böyle. Global değişken ise tüm kod satırlarından erişilebilir diyelim. Yani global değişken ise her yerden erişilebilir. Bunu anlatmak için şöyle bir örnek yapmak istiyorum. Basit. Ders sonunda biraz daha güzel örnekler, daha doğrusu zengin içerikli örnekler yaparız. Şimdi konuyu anlayalım. X diye bir değişken tanımlıyorum. Bir değer ataması yapıyorum. 10. Tamam mı? Şöyle yapayım. Değer atamasını yaptım bak. Şunu almak istiyorum şuradan. Buna daha kısa bir yöntem bulalım bir sonraki derslerde. Tamam mı? X adında bir değişken tanımladım. İçerisine 10 değer atamasını yaptım. Bir tane metot tanımlıyorum. Definition çarp. Güzel. Artık hepimiz öğrendik bunları. Burada da y değişkeni tanımladım. Değerine 5 ataması yaptım. Şimdi print diyorum size. Hak verirsiniz ki çarpım dedim. Çarpım sonucu x çarpı y olsun. X çarpı y. Çok güzel. Bitti işim. Şimdi canlar bakın. Çarp metodunu çağırdım mı? Çağırdım mı? Çağırdım. Çarp metodu çalıştı mı? Çalıştı. Şimdi şuna bakın isterim ben. Çarpım 50 mi? Neden 50? Çarp metodu bir parametre almadı. X dışarıdaydı. Global değişken. Y fonksiyon içindeydi. Lokal değişken. Çarptı ve sonucu bana verdi. Kaç sonuç? 50. Peki. Peki. Print Şöyle yazsam. Global değişken olarak burada x desem. Tamam mı? Burada şunu anlamanızı istiyorum. Ben burada x'e erişebildim mi? Erişebildim. Çünkü x global değişken 10 mu? Gerçekten 10 değil mi değeri? Bak şimdi. 22 yaptım. Çalıştırdım. Global değişken 22. Neden erişebiliyorum ben buna? Çünkü x global değişken. Ben burada y'ye erişmek istesem çok güzel bir hata. Ne diyor bana şimdi burada? Name A, Y, name Y is not defined diyor. Yani bu diyor tanımlanmamış, ben bunu göremiyorum diyor. Neden göremiyorum diyor canlar? Çünkü Y fonksiyon içerisinde. O zaman biz şu notu düşelim şuraya, gelin. Fonksiyon içerisindeki local variable, lokal değişken. Fonksiyon dışındaki ise global değişken. Evet, o zaman ben buraya sadece x yazar, global değişkene erişebilirim. Ve böylelikle hata ortadan kalkmış olur. İşte arkadaşlar, lokal ile global bu anlamda çalışıyor ve kullanılıyor. Dersin sonuna küçük bir konu daha sıkıştıralım isterim ben. Lambda function. Hadi bakalım. Lambda ifadesi küçük tek satırlık fonksiyonlar tanımlamak için kullanılır. Şuraya da şöyle diyeyim. Print. Tırırt. Tamam. Şöyle yazalım. Lambda küçük tek satırlık fonksiyonlar tanımlamak için kullanılır diye bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar, bu fonksiyonlara aslında anonim, isimsiz fonksiyon denir. Çünkü definition ile tanımlama yapmadan doğrudan oluşturur ve kullanırız arkadaşlar. Doğrudan oluşturur ve kullanırız. Mesela bir tane x parametresi alıp onu kendisiyle çarpan bir fonksiyon tanımlayalım. Bak şimdi. Diyelim ki bak def kullanmıyorum bak, dikkat et. Kare hesaplama diyorum. Kare eşittir lambda. Ha hocam çıktı zaten. X öyle ki x 2. Şimdi bu ne demek? Karesi demek. Şimdi bakın. Ben bunu aldım. Nasıl kullanacağım ben bunu? Print print Karesine ne gönder? 5 gönder. Böyle kullanacağım. Çalıştıralım bir. Kıymetli arkadaşlar, bakın ben kaç gönderdim kareye? 5 gönderdim. Kaç verdi bana? 25 verdi. Def kullandım mı? Kullanmadım. Neden? Çünkü çok minik, çok minik tek satırlık fonksiyonları biz lambda ile arkadaşlar yazar kullanırız. Bu satırda kare isimli fonksiyon çağrılıyor. Kareye 5 parametresi gönderiliyor. Kareye 5 parametresi gönderdikten sonra şu satırda ne yapılıyor biliyor musunuz? X'in karesi hesaplanıp sonuç elde ediliyor ve return edilerek print ile geri döndürülüp burada ekrana yazılıyor. Demek ki burada biz lambda ifadesiyle hızlıca küçük fonksiyonlar tanımlayarak kullanabiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi mesela bir örnek yapmak istiyorum bununla. Bir tane daha örnek yapmak istiyorum yani anlaşılsın diye. Def kullanmadık bak, dikkat edin, tamam mı? Def kullanmadık. Şöyle ki bir tane daha örnek yapmak istiyorum lambda ile ilgili. Bir tane sayılar listesi oluşturuyorum. Sayılar. Değer ataması yapıyorum bu listeye. Pardon, köşeli parantez kullanmam gerekiyor çünkü. Değer ataması 1, 2, 3, 4, 5 yapalım hızlıca. Yaptım mı? Yaptım. Şimdi kareler diyelim. Kareler eşittir list yapısında. Hatırlayın. Map dedikten sonra burada lambda tanımlayacağım. Lambda, yine karesini alayım ben bunun. Kimin? Sayılar listesinin. Şimdi bak tek satırda bitirdim. Print dedikten sonra biraz zor gibi geliyor ama çok mantıklı bir işlem. Çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 ve 5'in karesi 25. Ne yaptım ben bunu? Yani kısa ve basit işlemlerde, yani bir değerin karesini tek mi çift mi olup olmadığını anlamak gibi küçük yerlerde kontrol etmek için lambda kodun okunabilirliğini artırarak bizim uzun karmaşık definition yani def ile metot yazmaktan bizi kurtarır arkadaşlar, tamam mı? Bu şekilde kullanabiliriz bunu diyelim ve önce pencereyi kapatalım. İşportacıdan. Evet. Lambda'yı da bu şekilde kullandıktan sonra bir küçük kazanım daha sonuna geldik diyelim. Bir sonraki derste arkadaşlar sırada önemli bir konu recursive yani öz yinelemeli fonksiyonlar var. Adım adım ilerliyoruz fonksiyonlarda Python dersinde.